Evet, şimdi Feel Motion robotumuzu yapacağız. Feel Motion robotumuz elimize giyeceğimiz bir eldiven ile robotumuza işte sağa dön, sola dön, ileri git, geri gel gibi komutlar verebileceğiz. Evet, şimdi projemize hemen başlayalım. Öncelikle Omni tekerlerimizi yapmamız gerekiyor. Bakın böyle poşetler halinde setlerimiz var. 4 teker için ayrı ayrı poşetlere konmuş. Çok güzel, karıştırmamamız için. Öncelikle şöyle birinci tekerden başlayalım yapmaya. Ben poşetinden çıkarıyorum. Evet, Omni tekerleklerimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Tekerleklerimiz tamam, gördüğünüz gibi. Şimdi aracımıza takalım bunları. Evet, sistemimiz şu şekilde ilerliyor. Şimdi eldivenimiz üzerinde bir Arduino'muz var. Arduino'muzu kodlayacağız. Burada bir ivme sensörümüz var. MPU 6050 ivme sensörümüz. Yani ben eldiveni şöyle ileri yaptığımda araç ileri gitmesini sağlayacak. Geri yaptığımda geri, sol sağ yaptığımda da aracımızın sağa ve sola gitmesini sağlayacak olan ivme sensörümüz.
Ve buradaki kablosuz haberleşmeyi sağlayan da bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz küçük NRF24L01 alıcı ve verici modülümüz. Eldivenimizin üzerindeki verici modülümüz. Yani buradaki sinyalleri bu iki modülümüz de aynı. Verici modülümüz alıcı modüle uzaktan sinyalleri gönderebiliyor. Bu arada bunların menzili 100 metre arkadaşlar, bilginiz olsun. Kablosuz haberleşme özelliği sayesinde aracımızı uzaktan eldiven sayesinde kontrol edebileceğiz. Evet, buradan gönderdiğimiz sinyaller yine alıcı modülümüz olan NRF24L01 modüle gidecek. Bu modülde aldığı sinyalleri Arduino'muza gönderecek. Arduino Nano'muz da alıcı modülümüzden aldığı sinyalleri duruma göre işte aracın ileri gitmesini, sağa sola gitmesini sağlayacak. Araç için ayrı kod, eldiven için ayrı kod yazmamız gerekiyor. O zaman hemen kodlarımızı yazalım ve aracımızın testine geçelim. Şimdi Destroyer tank yapıyoruz. Yok edici bir tank anlamına geliyor. Paletlerimiz ve plexiglass çarklarımız var. Bunların hepsini birleştirelim. Daha sonra kod kısmına geçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi tankımızın paletleri var. Bu paletlerden oluşuyor bu tankımız. Bunları birleştirmemiz gerekiyor.
Şöyle sağ palet, sol palet şeklinde ayrılıyor. Bakın böyle plastik bir malzeme, kauçuk. Pimleri var, eklenti pimleri. Paletleri ilerletebilen tekerlekler bunlar. Yine plexiglass malzemelerden yapılmış. Bunları birleştireceğiz ve robotumuzu yine Bluetooth modülüyle ileri geri sağ sol hareket ettirebileceğiz. Şöyle elinizle bastırmak zor oluyor. Masadan yardım alın. Masadan bastırarak şu şekilde, şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde sırayla paletlerimizi oluşturacağız. Destroyer tankımız bakın Bluetooth modülüyle çalışacak. Yani uzaktan tablet üzerinden yine kontrol edeceğiz. İlk başta yaptığımız BT-Bot programının aynısını bunun içerisine yazacağız. Şimdi hemen onu bir yazayım ben. Evet, şu an bağlandı. Oo. Harika çalışıyor.
Evet, Armbot robotumuz da bu şekilde. Bakın burada kolumuz sağa sola dönebiliyor. Yine bunu M-Block üzerinden kodlayabilirsiniz. Evet, bu robot kolla neler yapılabilir? Bir patlayıcı madde varsa onu imha edebilirsiniz. Bakın burada kancası var. Kanca açılıp kapanabiliyor. Robot kolumuz sağa sola dönebiliyor ve ileri geri hareket edebiliyor. Evet, ben bunun kodlarını da yine açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan indirip kurabilirsiniz. Robotumuzun alt kısmı ilk başta yaptığımız BT bot'taki gibi bir RC araba. Buna ekstra olarak servo motorlar geliyor. Servo motorlar da bu pinlere takarak kontrol edebiliyorsunuz. Evet, Armbotumuz da bu şekildeydi. Şimdi sıradaki robotumuza geçiyoruz. Şimdi Monster robotumuzun yapımına geçeceğiz. Bunun için aracımızın alt kısmını parçalamamız gerekiyor ki içindeki motorları kullanacağız. 6 adet motor kullanmamız gerekiyor. 2 tane zaten vardı elimizde. Yine bunun içindeki motorlara ihtiyacımız var. O yüzden üst kısmı çıkartacağız ve alt kısmındaki motorları da söküp Monster botumuzu yapacağız.
Evet, Master robotumuzu da bitirdim. Gördüğünüz gibi yeşil tekerlekleri var 12 adet ve 6 adet de motorumuz var. Arduino Nano'muz, pilimiz, Bluetooth modülü ekleyeceğiz bir de buna. Hemen Bluetooth modülümüzü de ekleyelim.
8in1 Superstar robot kitini ben çok beğendim. Özellikle robotik alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve bu işte yeniyseniz bu robot kiti ile çok üst level bir seviyeye gelebilirsiniz. Robot kiti içeriği çok zengin ve mBlock 5 ile sürükle bırak mantığı ile de algoritma yeteneğinizi kazanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar sırf kodlama karışık, işte ben kod yazamam gibi birçok endişesi oluyor. Bu yüzden hiçbir şekilde Arduino dünyasına adım atmıyorlar. Tam da burada 8in1 arkadaşlar devreye giriyor ve sizi baştan sona kadar sensörleri olsun, ivme sensörü, işte gyro sensörü, Bluetooth ile haberleşme nasıl sağlanır, kablosuz haberleşme nasıl sağlanır gibi birçok sizi robotik anlamda eğitiyor. Siz de bu robot kitini eğer beğendiyseniz açıklama kısmında vereceğim linklerden aynı gün kargoyla satın alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz de hemen sağda çıkan bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız yukarıda çıkan bağlantılardan izleyebilirsiniz. Soru, görüş ve önerilerinizi mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Bu haftalık videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki projelerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.